Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutlu bir günüm var. Ama mutluluğa geçmeden önce Ramazan geldi. Artık bir oruç tutalım. Tabii ben bugün tutamadım. Kusura bakmayın. Yarın tutarım belki, belki o ya. Ay ya ben ne diyorum ya? İşte oruç geldi. Siz oruç tutuyor musunuz? Çoğumuz bence oruç tutuyor. Hatta herkes. Çünkü Ramazan. Bakalım kaç Mart'mış? 3 Mart. 3 Mart. Ramazan'a 3 gün önce girdik. Böyle 2025. Vay be, 2025 ne kadar eskidi ya. Ne kadar eskidi ya. Neyse. Bunları konulara geçelim. Konuları geçelim. Asıl konumuz sizi çok mutlu benim arkadaşlar. Biliyorsun ki hiç kimse Roblox oynamıyor. Ağrıyor, çıldırıyor, çözüm buluyor. Hiç bilmiyorlar bunu. Bilmiyor musunuz arkadaşlar ya? Ben kaç gündür bunu biliyorum. Evet biliyorum, şaşırmayın, biliyorum. Ben de nasıl biliyorum <laughs> onu söylemeyin. Bakın arkadaşlar. Şimdi Play Store'a girin. Girdiniz mi? Play Store'a girin. Şimdi videoyu Play Store'a girin. Yandex yazın. Yandex, Yandex, Yandex yazın. Bakın Y böyle Y çıktı. Ama buraya bir yer boş. Bir yer. Bir yer ama büyük yer var. Şimdi videoyu dondurun, onu yükleyin. Sonra geri videoyu devam edin. Ha, tamam. Şimdi onu yüklediniz mi? Şimdi bakın o arama kısmı var kesin yapay zeka ile bu falan. Oraya Yandex Roblox yazın. Yazdınız mı? Ona basın şeye. Yani arama şeyi var. Bastınız. Bak işte Yandex Roblox çıkıyor arkadaşlar. Ama vallahi başka bunu bakın Yandex destekler o zaman Roblox gider ki. Bakın Roblox ama karakterler Minecraft. Minecraft Roblox karışımı bir şey yapmış Yandex. Neyse sonuçta Roblox karakter önemli. Roblox önemli. Tabi bazı karakter önemli. Çünkü Roblox oynayabiliyoruz. Ve istediğiniz var. Tabi Brookhaven bir tane oyun var. Brookhaven yazarsanız Brookhaven Brawl Stars karışımı oluyor.
Evet, videomuzda bu iyi haberdi ve Ramazan'dı. Tamam, bu iyi haberi deneyin. Ya deneyin, bir olacak. Olmazsa da yani çünkü olur ya olur. Uygulama çıkmazsa çıkmayabilir. Ben de çıktı ama. Yandex Google gibi arkadaşlar ama Yandex yükleyeceksiniz. Google'u silin. Böyle yüklemiyor çünkü Yandex Google. Evet. Gerçekten bunu saçma sapan dediğime göre videoyu bitirelim. Yani arkadaşlar şu an biliyorsunuz ki ben bir yıl önce video çekmiştim çember oyunu ama bir yıl önce ben çok uzun zaman video çekmiyorum. Benim haberim yok ya. Ben uzun zamandır bir kere uzun zamandır video çekmedim. Enes Batur gibi bir yıl video çekmedim ya. Bir yıl. Bir yıl video çekmedim. Düşünebiliyor musunuz? Tabii bu zaman değil, bugün değil yani dün 3 müydü? 4 haftada herhalde. Neyse 2 falan. İşte kaç gün video çekmedim oğlum. Bir yıldır video çekmedim. Enes Batur muyum ben ya? Neyse. Evet, videomuz da bu kadardı ve değişik video oldu. Like atıp abone olmayı, özellikle bildirim açın, pardon, özellikle like atıp abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.